Bu videodaki e, analizlerin hepsi eğitim amaçlıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. everyday crypto nokta net sitesindeki Education menüsü altından burada bahsedilecek olan e, ücretsiz kripto botlarına, kripto izleme sitelerine ve indikatörlere e, ulaşabilirsiniz. E, Everyday Crypto Türkçe Telegram kanalının e, kullanıcıları için yapılan bir analizdir bu. E, çok uzatmadan e, bir pumpa gidiyor hafta. E, ona bakarsak, şimdi daha önce bahsettiğimiz gibi e, dün kanalda paylaştığımız şu mavi iki yüz haftalık M A Moving Average, bunun ilk direncimiz burası. Yaklaşık şu turuncu işte yirmi iki yedi yüz elli yedi dolara geliyor, yirmi iki bin yedi yüz elli yedi. Fakat dün bahsettik, şurada bir ara haftalık direnç var. Bu da yirmi dört dört yüz on sekize geliyor. İlk önce bizim haftalıkta, e, B T C'nin, e, bu iki yüz haftalık, e, daha önceki videolarda bahsettiğimiz, e, M A Moving Average hareketli ortalamanın üstünde kapatma yapması gerekiyor. Bu da, e, o zaman artık bu fiyatı hafif değişebilir, yirmi iki yedi yüz elli yedi. Bu da, e, pazar günü gece üçte, e, hafta kapanışına denk geliyor. Bunun üstünde olması gerekiyor anlamlı bir yükseliş için. Daha önce de dediğimiz gibi şu Cluster Algorithm iki indikatörü web sitesinde de mevcut, bunlar listeli, ücretsiz. Yeşile dönmeye başladı. Fakat bull veya hidden bull boğa yakmadı. Bu yaktığı zaman her zaman bir gidiyor. Şu an için, e, tam olarak bir makro boğaya, büyük ölçekli boğaya kalkmış değiliz ama bir rahatlama rallisi yapıyor olabilir B T C. Şu gördüğümüz kırmızı ise, kırmızı çizgi ise yirmi bir haftalık E M A, yani Exponential Moving Average, üstsel hareketli ortalama. Bu da şu an için, e, yirmi dokuz beş yüz on sekize denk geliyor. Teknik olarak, e, sezon olarak değil ama, e, market yani piyasa B T C bunun altındaysa ayıdır, üstündeyse boğadır. Ama mega boğa veya mega ayı değildir. Bütün kripto total, e, totale bakarsak, bütün kriptodaki paraya bakarsak şu an bir nokta sıfır yedi haftalıkta bakıyoruz. bir nokta sıfır yedi trilyon dolar direncindeyiz. Total ikiye bakarsak bu da Bitcoin hariç, e, bütün kripto paralar. Burada da şuraya da hatta bir tane şey çizelim. Haftalık. Şurada bir, e, Şöyle hafif şey yapalım. Ha. Şurada bir şuradan gelen haftalık direnç var. Bu da altı yüz kırk yedi e, B, billion milyar dolara denk geliyor. Şu an beş yüz seksen sekiz milyar dolar direncini kırmış durumdayız. Total üçe bakarsak eğer totaliste Bitcoin ve e, Ethereum hariç bütün altcoin'lerin olduğu e, şey paraları gösteriyor. Burada da şuralarda bir şöyle yaparsak şuradan dolayı bir direnç var. üç yüz doksan milyar dolar e, direncini kırmış. Şu an dört yüz yirmi beş milyar dolar e, direncine gidiyor. Bunu artık destek haline getirmiş olabilir. Çok uzatmamaya çalışıyorum. Şu bahsettiğimiz kanal, bunun hedefi demiştik. Bu on bin lira ama günlükte bakıyoruz. E, bu kanalı yukarıya kırdı Bitcoin ama günlük Bollinger'in tepesinde. Eğer bunu şöyle şey yaparsak, şuradan getirirsek mesela şu kanalı, bunu kırmış durumdayız. Bir saniye şunu kaldıralım. Şöyle şuna doğru, şöyle bu bir ayı bayrağı aslında, daha önce bahsetmiştik. Şöyle bütün iğnelere kadar indirip getirirsek aslında bunun tepesi de kaçlara geliyor? Şöyle geldiğimizde eğer böyle de düşünürsek yirmi dört dokuz yüzlere, yine az önce bahsettiklerimizle korele bu. Şu an e, ama şöyle daha öncekinden bakarsak ay bayrağının yukarısına çıkmış durumda. Bunun içine kanala girecek mi girmeyecek mi onu bakmamız gerekiyor. Şimdi B T C'ye tekrar baktığımızda haftalıkta şurası yirmi üç dört yüz altmış iki haftalık bir direnç. Şuradan gelen. Daha önce on dokuz altı yüz yetmiş altı dirençti. Bunun üstüne destek haline getirdi. Şu an bu, e, bunu kırmaya çalışıyor aynı zamanda. Şurada haftalık R S I direncimiz Trendlines for R S I'da mevcut. Şurada yeşile dönmüş gene cluster algoritm. Daha önce bundan bahsetmiştik. E, dibi bulduk mu? E, daha önce burada bizim, e, Bitcoin P-Cycle Bottom indikatörü şurada yandı. Bundan önce de iki kere dip indikatörümüz yandı. Buralar muhtemel dipler olabilir ama şöyle iki bin on sekizde baktığımızdaki gibi şöyle haftalarca, e, buralarda konsolide olabilir Bitcoin, pardon, he, iki bin on sekiz ayısı burası. Şurada Covid çöküşü dibi yakmıştı. Yine böyle yeşile döndük. Burada boğa yakmamıştı. Bakın yükseliş böyle olmuş. Ne zaman boğa yakmış? Şurada olduğu gibi Covid dibinden sonra bir mega boğa yaşamışız. Şu an yeşile dönmüş durumda. Hacimlere baktığımız zaman böyle aşırı yükselişteki hacimlere şuralardan şöyle bir şey koyalım. Mesela şuradan baktığımız zaman şöyle çizelim.
Aa, yanlış oldu. Horizontal line. Şurada artık şuralarda kırmış. Halen hacimler e, satış hacmi şey yapmış ama alış hacmi çok da yeterli değil gibi. Yani bu bir ara yükseliş olabilir. Niye? Amerika'da da bir resesyon ihtimali var. Dolayısıyla resesyon olunca bütün borsalar ne oluyor? Ee, bir şeye giriyorlar. Düşüşe. Bitcoin de diğer klasik borsalarla korele çalıştığı için yani buralarda dikkatli olmak gerekiyor. Yani bu hafta sonu yükselişi olabilir. Onun dışında bull, boğa piyasası support bandına bir bakarsak şu günlükte bu ne zaman e, bunun üstüne Bitcoin geçmiş, şurada olduğu gibi boğa başlamış. Şuralarda olduğu gibi yürümüş, destek almış, yürümüş. Burada kaybetti, burada da kaybetti günlükte. Şu an bu kaça geliyor? Şu yeşil bölgemiz de önemli bir bölge. Şu an burası direnç halinde. Dibi yirmi sekiz altı yüz doksan bir, tepesi otuz bir yedi yüz. Ee, hem de şu büyük düşen siyah eğilim trendin şeyine denk geliyor. Eğer burada boğa bayrağının dibi de bunun içinde duruyor. Bull Market Support Band web sitesinde var bu indikatör. Buradan e, bir şöyle e, yükseliş beklenebilir buraya eğer kırarsa Bitcoin. Şu an şimdilik şeyde değiliz. Bunu bir de haftalıkta bakalım. Günlükteydik burada. Burada da yine aynı yerlere geliyor. Bunun buradan e, red diyebilir. Uzun şeyle bakarsak. Onun dışında on balance volume oscillator'a falan bakalım hemen. Bir saatlikte on balance volume oscillator diplerde. Harshi'deki stok R S I da diplerde. Yani buradan geri yükseliş olabilir. Günlükte bakalım. Pardon, dört saatlikte dört H. Ee, sararmıştı, geri çekilmişti. Hala güçlü. İlk defa dört saatlikte Harshi mumu e, kırmızı yanabilir. Hala dört saatimiz dolmadı bu tepede. Bir günlükte bakalım. Bir günlükte hala tepelemiş değil. Stok R S I da hala yükseliyor. Şu an bir yükseliş dalgası devam ediyor. Onun dışında yani şu on-chain verilere bakarsak, bu arada Jerry e, e, Hail Hunter e, on dolar gibi çok cüzi miktarı olan e, botunun e, hem bot olarak çalışıyor, Telegram'da size bildirim gönderiyor, hem de web sitesi var. Burada bütün açılan e, Binance'daki long shortları hacmiyle beraber şu günlük mesela short açmışlar. Günlük e, hacminin yüzde sıfır yirmi sekizi kadar açmış. Kaç kere açıldı seriler gösteriyor. Ayrıca bunda sadece B T C sinyallerine de buradan bakabiliyorsunuz. En son şu an on dört on dörtte, saat on dört on yedi şu an e, short açılmış. Hacminin de sıfır nokta kırk dört B T C'ye açılmış. Şurada da bütün hepsini görebiliyorsunuz. Bir de on-chain verilere bakarsak eğer Fear and Greed Index, yani korku ve açgözlük otuz dokuzda, hala korku sınırında. Bu altılara düşmüştü on yedi binde dibi gördüğünde Bitcoin. Ee, çok uzatmayalım. Şu C B B I daha önce bahsettiğimiz, şunu yenileyelim. Bu farklı on-chain zincir üstü verileri alıp kullanıyor. on üçe çıkmış şu anda. Yani bu da diplerde sayılır. Ee, şimdilik bunlar, e, yeterli gibi. Eğer anlamadığınız şeyler varsa bu gönderinin altına kanalda veya işte YouTube'da yorum yazıp sorabilirsiniz.